Bu mu lan? Vallahi buldum. Vallahi buldum. Vallahi buldum. Gel. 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 Ee, ne yapıyordum? Bu hatırladınız ama bu yıkık çöpün dibindeki bu anneyi. Ee, normal güzergahım bu ya. Köyün içine girip arıyordum. Ee, çok şükür geldi. Nasılsın? Ha? Tamam, sakin ol. Ekmeği çok seviyor. Gel, gel. Gel gel, ekmek çok. Çok şükür buldum. Dün o ufak bebeği götürürken de Kayseri'ye aradım. Bir gün önce de aradım. Zaten ondan önceki gün görmüştük burada. Çöpün başında bekliyordu. Ee, yavruları var demek ki e, şey. Yani köy çok büyük değil. Komple gezdim. Heh. Böyle anneler gördüğüm zaman e, köyü dolaşıyorum. Hani e, onlara ulaşır mıyım diye. Normalde ben bu yoldan gidiyorum. Buradan içeriye giriyorum. O caminin oraya kadar karşı oralara komple gidiyorum. Aşağıdan çıkıyordum. İki, iki gündür arıyorum. Yok. Bugün de Allah yardım etti. Tekrar oradan gidip e, arayacaktım ki Allah yardım etti. Onlar da e, <laughs> ekmek verdim, şey diyorlar. Kavga ediyorlar. <laughs> E, yeme, ekmeği çok seviyor arkadaşlar. E, ilk gün korktu bizden biraz. Gözlerine bakın ne? Dolu dolu. Belli. Bebekleri var.
Bugün çarşamba. Aleykümselam.